Öyle bir şey var mı ya? Bu ne abi ya? Gelecek eşek gibi cevap verecek. O cesetler ne ya? Benim bacım yanımda. Sen niye beni bu durumlara sokuyorsun kardeşim? Ayıp.
Ben onu yapacağımı biliyorum abisi. Sen biraz sakin ol. Ben onun eline vereyim bir er patentini de. Kriko niyetine kullansın sanayide. Ne ayak lan bu? Ha? Atolit bulacağım diye bizi oyaladı. Başımıza gelmeyen kalmadı. Aha da geliyor. Gel bakalım Yiğit Efendi. Ben sana birazdan...
Yiğit Bey hoş geldiniz. Gelin de şöyle bir konuşalım.
Nereden çıktı? Ha? Nereden çıktı o cesetler? Nereden çıktı?
Anlamadım efendim.
Siz ne işlere bulaştınız beyler ya? Cesetler, karakollar filan. Datolitleri alabildiniz mi bari?
Yok alamadık.
Anlamıyorum ya. Neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben ne kadar uğraştım o kimyasallar için biliyor musunuz siz?
Biliyorum efendim, bilmez miyim? Biz ister miyiz kimyasalları kaptırmaya ama bizim elimizde olan bir şey yok yani. Biz de müştekiyiz.
Bilmediğimiz bir şeyler oluyor. Birileri bizimle çok kötü uğraşıyor beyler. Yani ben kendi hayatımdan endişe etmeye başladım artık. Korkmaya başladım. Ayıp değil ya bu. Belki de sizden biraz uzak durmam lazım.
Asma yap. Yiğit bana bak. Senin bize yapmış olduğun kıya şu ana kadar hiç kimse yapmadı. Yanlış mıyım Metin Özdemir? Bize iyilik yapan insana bizden kötülük gelmez aslanım. Bundan sonra sen bizim dostumuzsun. Ona göre davran. Az bir cesaret var kendine gel.
En güzeli ortadan kaybolmak. Bak siz de durmayın. Vallahi uzaklaşın. Bu adamlar her kimse çok tehlikeliler.
Ya biz başımızın çaresine bakarız. Sen bizi düşünme de. Sen ne yapacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Ya bak dayımgillerin garsoniyer olarak kullandığı gecekondu var bir tane bizim köyde. Ona mı gitsen sen? Orada mı kalsan ha?
Bakacağım artık. Teklifin için de çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Uzaklaşın buradan.
Param var mı lan? Otobüs kartı vereyim mi?
Bir şekilde hallederim ben. Çok sağ ol.
O zaman sen şu zopayı al, lazım olur.
Sopayı al, şunu da al bakayım yanına sen.
Adamcağızın cebine koy lan, utandırma.
Hadi.
Helal et. Bir şekilde haberleşelim.
Helal olsun, hadi.
Teklifini düşüneceğim.
Bu da gariban ya. Fukara nasıl korkmuş ha? Bize de hep helal süt emmişleri denk geliyor. Hep mi garibanlar kaybedecek be? Hep mi?
Büroya sür.
Sizinle çalışmaya ikna edebildiniz mi efendim?
O işi ben yapmayacağım. O işi benim için başka birisi yapacak. Dostça bir ziyaret. Artık patent istemiyorsunuz ama belki icadı gösterirsiniz.
Hadi abisi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi nevale sudaki hidrojenin bir miktarını kendisine bağlıyor. Yalnız azıcık bir miktarını. Geri kalan oksijenle hidrojense
Gaz olarak salınıyor da hidrojenle oksijeni nasıl ayırıyorsunuz?
tepkime ısı alan olduğu için bu kap soğuk. Seyret bak, gel dokun.
Hmm.
Ya devam edelim. Merkez yakıt tankına suyla nevaleyi aynı anda koyup hem gazları ayrıştıracağız hem de yakıt tankı diğer kaplardan soğuk olacak. Sonra da bu mekanizmayı döndürerek...
Ağır olan oksijeni kabın çeperine yapıştıracaksınız. Bu sırada aradaki bağlantıdan oksijen sıcak kaba geçecek de o kabı nasıl döndüreceksiniz? Elektrikle mi?
Ha, yok. Ee, arka aksın ortasına dişli yerleştireceğiz. Araba hareketiyle dönmesini sağlayacağız. Hmm. Yalnız gazları yine de istediğimiz şeyde ayrıştıramıyoruz ya aynı.
Öyle değil tabii ki. Ayrıştırıyoruz aslında yani. Hani düşük hızlarda ve rölantide çalışırken motor yeterince performans alamıyoruz. Daha kötü oluyor yani. Tek problemimiz de bu.
Daha çok işiniz var beyler. Ama zerre kadar enerji harcamadan elektrolizi gerçekleştirmişsiniz ya. Şahane bir şey bu. Peki bu malzemeyi nasıl yapıyorsunuz?
Onu da şöyle yapıyoruz.
Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Şimdi bu bizim alameti farikamız olduğu için, yani bizim ailemizin, bütün ailelerin, memleketin, dünyanın kurtuluşu buna bağlı olduğu için bir zahmet sana anlatmayacağız.
Yahu ben belki temininde bir faydam dokunur diye sordum yani.
He?
Aslında bir konuda bize yardımcı olabilirsiniz.
Hah.
Nevale'nin içinde Detroit var.
Detroit.
Hı hı.
Datolit lan.
Hı hı.
Datolit, datolit.
Datolit. Kalsiyum boran hidroksit silikat olan datolit. Doğru mu? Ben ömrümün bir kısmında bor mineraliyle ilgilendim. Yani Türkiye'deki rezervleri.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben ufaktan bir şüphelendim. Minerallere Brezilyalı futbolcu mantığıyla mı isim koyuyorsunuz? Aslında dört tane uzun isim var da sadece Detroit mi diyoruz yani?
Ne diyelim? Boran mı diyelim Metin?
Peki bu datolit Türkiye'de çıkmaz. Nasıl temin ediyorsunuz bunu?
İnternetten, yurt dışından. Herkes bizdeki gibi pul koleksiyonu yapmıyor ki. Amerika'daki bazı mineral koleksiyoncu arkadaşlardan şu kadarcağızını otuz dolara alıyoruz. Kız kardeşimizin kredi kartından her ay bir tane getirme hakkımız var. Yalnız işte bir tane getirme hakkımız var. Ama sen şimdi böyle hani böyle bulabiliriz falan deyince ben de bir şey yapamadım yani. Öyle bir olabiliyorsa tabii yani.
Datolit. Bir iki tanıdığım var. Bir sorarım.
Tanışları görmek lazım ya, önemli o. Biz de gidelim Hilmi ile görüşelim, şu para işini bir çözelim Metin.
Gidelim.
Gerizekalı kendini aşık etme lan mal. Az bir hava yap.
Hilmi, şimdi biz bu banka işinden bir sonuç alamadık. Yalnız borcumuz borç. Onu artık çalışıp bir şekilde ödeyeceğiz. Gerilmeyelim.
Ne? Nasıl? Ha, babamı arayıp her şeyi anlatın diyorsunuz. E, olur, olur.
Aman abi ne yapıyorsun sen ya? Bak babam borcu duyarsa abimden kav benden kibrit yapar çakar da çakar kıvılcım çıkar. Ödeyeceğiz abi borcunu, ne yapıyorsun ya?
Ben niye kavoluyorum lan? Sen kavol.
Tamam ben kavol. Ben kavol.
Hmm. Demek on yedi bin dolara da aylık faiz işletin diyorsun. Bak o da olur. İlginç bir fikir. Faturayı da babanıza yollarım. Hilmi bunu sevdi.
Ya abi olur mu öyle şey ya? Sen de amma büyüttün yani. Nedir yani? Alt tarafı bir yüzük kayboldu. Nedir yani? Kaybolsun nedir?
Senin neyin var aslanım ya? Ha? Demir eksikliği mi var sen? Hayır yani varsa söyle bir güzel tamamlayayım. Tamamlayayım mı? Hı? Tamamlayayım mı? Hı? Tamamlayayım mı?
Hilmi sakin. Sen niye böyle yapıyorsun Hilmi? He? Sen varlıklı insansın. He? Senin bir tek dağdaki domuzun eksik.
Onu da geçen ay tamamladım. Yaban koydum ismini. <laughs> Çocuklar, benim bir sürü işletmem var biliyorsun. E hayat enteresan. Kiminin cenazesi oluyor, kiminin düğünü oluyor, e kiminin çocuğu oluyor, kimi hastalanıyor, yatağa düşüyor.
Sen niye anlatıyorsun bunları ya?
Şimdi hayatın bu akışı içerisinde olan bütün olaylar bir işveren olarak geliyor, bana giriyor.
Çok yaş hocam. Evet.
E hepsinin de kanun önünde izin hakkı var. Şimdi benim iş yerine gelemeyen adamların yerine yedek adamlara ihtiyacım var.
<laughs> Abi olur mu öyle şey ya? Çalışan adamlarız biz. işi gücü olan adamlarız.
Ne? İşi gücü mü?
<laughs>
<laughs> Senin tipini sikeyim ben. <laughs> Amına kodum çocuğu.
S S K'sı var mı bari?
Ee, S S K yok ama S S var.
Yol artı yemek.
E, yemek var. Yolu da...
Abi bu hızla kaza yapsak hayatta kelime-i şehadet tamamlayacak süreyi bulamam ha. Eşi düğde kalsak kabul olur mu? Ya da şimdi söylesem kaza anında söylemesem sayılır mı?
Nasıl yapılıyordu lan? İki pat pat, bir pıt pıt. Pat neydi pıt neydi lan? Ben hocayı dinleyecektim camide ya.
Diyelim ki şimdi söyledim sayılır. Acaba sadece bir yolculukta mı sayılıyor yoksa birkaç gün sayılıyor mu abi? Yani ben birkaç gün sonra kaza yapsam orada söylemesem sayılır mı?
Nereden bileyim oğlum? Hiç unutmam bak, on yaşındayım, Kur'an kursuna gidiyorum. Hoca sipahi anlatırken el kaldırdım. Hocam dedim, bunu gerçek hayatta biz nerede kullanacağız dedim. Orada ben bittim işte Metin. Orada ben kaybettim.
Boş yol ya, boş yol ya. Kime selektör yapıyorsun Hilmi abi?
Karışmayın araba sürmeme. El Grande! El Pablo!
Adam boş yolda hatalı sollama yaptı abi. Bunları da gördü bu gözler ya.
Çekilin lan, siz çekilin.
Polis mi o?
Merhaba.
Beyefendi ters yönde gidiyordunuz. Belgelerinizi alayım.
Buyurun. Şey amirim şimdi şöyle izah edeyim. Ya benim gözüm sizi bir yerden ısırıyor. Sizin memleket nereydi amirim?
Muhacirim ben.
Vallahi mı? Ben de muhacirim. Hemşeri çıktık demek ki amirim ya.
Tanzanya'dan mı göçmüş sizinkiler?
Yo, Selanik'ten.
Vallahi beyefendi ben daha önce Selanik'e gittim. Orada size benzeyen bir tane adama rastlamadım.
Şimdi şöyle izah edeyim amirim. Benim büyük büyük dedem bundan yıllar önce manavlardan esmer bir gelin almış. Karı beyazların içine atılmış siyah don gibi bütün sülaleyi boyadı ya.
Bunlar belgeleriniz. Bu da cezanız.
Amirim siz Selanik'in neresindensiniz? More, kakosi, haydi bre!
Ayrıca ters yönde gittiğiniz için aldığınız cezanın puanı da sicilinizde işlenecek.
Polis sana gidiş yönünden puan verdi abi.
Sus lan! E, amirim ben küçükken sarışınmışım ya. Bağlantı kuramadık. Bağlantıyı kursaydık iyiydi ama kuramadık.
Hilmi, esas ben küçükken sarışınmışım lan. Onunla ilgili bir şansını deneseydin.
Öyle mi? Bak benim rahmetli anam ne derdi biliyor musun? Eğer derdi vücudundan çıkan şeyin rengi sarıysa onda hastalık vardır. Demek ki doğru söylüyormuş. İnin lan aşağı, inin! Yolun bundan sonraki kısmını eşeklerle devam edeceğiz. El Merzifon!
Belli ki bu işin sonu ya karakolda ya mezarlıkta bitecek Metin Özdemir.
O zaman hayırlısı olsun Ali Özdemir.
Hazır mısın Barış?
Ben hazır doğmuşum abi.
Bir fitne ateşine bakar koca bir mahalleyi yakıp kül etmek.
Hilmi abi!
Ama o mahalle temiz insanlardan oluşuyorsa bir fitnenin ateşini diğeri söndürür.
Hilmi abi ben çok kötü.
İcatla ilgili bütün yedek parçaları aldın değil mi lan? Heh, güzel. Sonra kundakçılık yapacağız diye kendi motorumuzu yakmayalım mal gibi. Heh, arıyordur. Alo Feyyza.
Kaçak silahlar kamyona yüklendi. Sınırda bekleyin.
Ne diyorsun sen kız?
Abi şifreli konuşuyorum ha.
Ha, şifre olarak da silahı mı kullanıyorsun sen? Mantıklı. Nikita, biz de köşe başını mesken tuttuk, torbacılık yapıyoruz.
Torba tutanınız bol olsun.
Cemili cümlemize. Şerif abi geliyormuş. Şimdi bu manyağın gözü hiçbir şey görmez. Hemen çıkalım abisi. Al şunu da. Al hadi.
Ha, mahallemizin Neron'u olay yerine intikal etti abi. Arkadaş ya bu adam var ya günaha girmekten zevk alıyor ya. Yemin ediyorum ya. Baba bak.
Şeytan bunu izlerken var ya, arka sokaklar izleyen kuru yemişçi gibi zevk alıyordur yemin ediyorum.
Vay ibne vay.
Dur. Hadi Şerif abi. Hadi abi. Lan lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Niye dükkanı pas geçti bu?
Çakmak var mı? Ne yarar?
Ne yapıyor lan bu?
Ateş istiyor.
Ne diyor Metin ya?
Çakmağın var mı?
Arkadaş kundakçının milletten ateş istediği nerede görülmüş ya?
Kahveye niye gidiyor lan? Kahveye gitme bari. E ateş aldı.
Kahve.
Hilmi bunu sevmedi. Hayırdır MacGyver? Yine neyin peşindesin?
Bir şey değil ya. Siz oyunuzu bozmayın. Benim işim iki üç dakika anca sürer. Leke yapmaz. Merak etme. Sigara içmen yeter.
Bu koku da ne ya? Hanginiz saldılar?
Yağlı gözleme kokuyor sanki ya. Anam ne güzel yapar.
Benzin ya. Benzin kokuyor.
Ne? Gelin gelin gelin. Gelin karakolları alalım. Çabuk çabuk çabuk. Manyak bu adam.
Ne oluyor lan kahvede? Niye kaçışıyor millet?
Lan. Anlamadım ki abisi. Dur bir dakika dur. Feyyza arıyor.
Alo. Abi. Operasyon tamam mı?
Alo. Yok hala bekliyoruz abisi. Bir şey soracağım ya. Sen şimdi Şerif abiye tam olarak nereye kundaklayacağını söyledin değil mi abisi?
Dükkanı kundakla dedim işte.
Dükkan diyor ya. Tesisatçı diye özellikle altını çizdin ama değil mi?
E anlamıştır herhalde. Manyak mı bu adam?
Ya sen adamcağıza niye seçme şansı bırakıyorsun ya? Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan! Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Oğlum nasıl? Ah! Ya sen bana niye elektrik veriyorsun?
Stresten oldu be abi. İdare et.
Yapma böyle şeyler. Ne konuştuk biz seninle?
Aha, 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 aha. Şerif amca sakın ha dur!
Yaklaşırsanız yakarım. Yaklaşmasanız da yakacağım ya. Hep bu sahneyi yaşamak istedim. Adrenalin tavan yaptı, tavan.
Tavan yapmasın, ne tavanından bahsediyorsun sen ya? Yakma bizim dükkanımızı abi.
Lan birisi itfaiyeyi arasın, adam kül edecek dükkanı lan.
Dur dur ben ararım. Sizin kontürünüz yoktur şimdi. İtfaiye kaçtı ya?
Hakikaten itfaiyenin numarasını bilen var mı?
bin sekiz yüz yetmiş bir.
Olur mu canım? bin dört yüz elli üç.
Ya hatırladım ya. yüz elli beş.
yüz elli beş.
Ha, yüz elli beş.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorma sayıp. Bu itfaiyenin numarası kaçtı ya?
Kaçtı ya? Dilimin ucunda. yüz seksen sekizdi galiba.
Hani Mefta? Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Hocam sizi de yorduk. Alo. Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım sizi de buraya kadar yorduk. Öyle paras pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü?
Al. Sucuk alma. Al. Al. Sucuk alma. Alma sucuk. Oğlum yiyorsunuz yiyorsunuz sabahtan beri sizi izliyorum. Bir taneniz şuradan geçerken bir sucuk satın almadı lan. Ayıptır oğlum hep beleş hep beleş. Al. Lan seni, lan seni bitiririm lan. Bitiririm lan seni. Ulan dördüncü sucuk alışı şerefsiz. İki tur atıp buradan sucuk mu alıyorsun lan sen?
Çok beğendim abi de.
Abinin beğendin öyle mi? Nerede lan sucuk? Nerede lan? Göbeğine mi sakladın? Nerede? Gel lan şuna. Nerede lan sucuk? Sepet boş. Sucuk nerede lan? Nerede lan? Sucuk nerede? Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum sen ruh hastası mısın lan? Dönüp dolaşıp topladığın sucuklarla sucuk ekmek mi yapıyorsun lan burada sen? <laughs> Lan vallahi tebrik ederim seni. Beleşçiliği bambaşka bir yere taşımışsın. Bekle. Ulan sen var ya bir sucuk, iki sucuk. Al bakayım seriyi tamamladım. Kaybol, kaybol.
Mangal da adettendir. Pişirirken bir iki de kendin götürürsün. Beyefendi, anketimize katılır mısınız acaba? Anket sonunda küçük bir hediyemiz de olacak.
Sor.
Size on adet kısa sorum olacak. Ardından elimde görmüş olduğunuz şu küçük numuneyi size hediye edeceğim. Şimdi başlayabiliriz. İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Buyurun, teşekkür ederim.
Erkekler işte. Ama her erkek öyle değil. Sucuk ikram edeyim.
Yok, teşekkür ederim. Bu aralar yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Biraz balık etliyim de malum.
Aa, balık etli misiniz?
Hı hı.
Ben de balık et. Kusura bakmayın efendim, sucuk takıldı. Ben de balık etliyim. Hemşeri çıktı. Balık etin neresindensiniz?
Oha! İşe yaradı deme.
Vallahi yaradı ya.
Balık etti misiniz? Ben de balık etliyim. İşe yaradı ha.
Yani. E tabii bir de benim cazibem var abicim. Gülümsemem kadınlar üzerinde ayın denizler üstünde bıraktığı etkiye sahiptir. Abartır, kabartır, dalgalandırır. Kadınlara yani gacılara dokunduğum vakit diye ses çıkarır Ali abi.
Balık etti misiniz? Vay arkadaş ya.
Sen tabii epey uzaksın bu konulara.
As. Abisi dokuz yaşına kadar anasının yanında hamama gitmiş insanım. Benim bu dünyada görmediğim hiçbir şey kalmadı aslanım. Ayrıca dün itibariyle mahallenin itlerinden mesaj almaya başladım.
E boşanmış insansın, helal olsun. Helal.
Boşandıysan bitti gitti oğlum, sen niye ağlıyorsun lan?
Yok be abi, ağlamıyorum ya. Kaynak gözüm aldı. Gözüm acıyor abi. Sen bana bir damla alsan eczaneden göze iyi gelen bir şey. Ha?
Hayret. Mazeretleri kes. Bana ne oğlum, sen git kendin al.
Almam. Artık ben o eczaneye gitmem. O gün gördüklerimden sonra.
Aklına sen niye böyle kötü şeyler getiriyorsun oğlum? Belki arkadaşıydı.
Değil. Öyle olsa bile ayağına göre ayakkabı giyeceksin abiciğim. Büyük ayakkabı adamın ayağını acıtır. Hem zaten hani kimseyi suçlamıyorum ama aile olarak üzerlerinde iyi bir izlenim bırakmadık yani.
Oha iyi. Bedbahtlığının faturasını sen abine kes. Bravo Metin. Bravo.
Ya yok be abicim, laf da benimkisi ya. Sen bana bir damlayı alıver.
Neye ağlaması lan?
Damlayı diyorum, yağlıyı ver. Damla, damlayı alıver diyorum abi.
Öyle söylesene oğlum ya.
Öyle söyledim abi.
Al. İyi madem. Şükriye de orada çalışıyor ama. Hadi gidelim oğlum ya. Daha motor yakıt tankını bağlayacağız. İşimiz var oğlum, çok işimiz var. Hadi kalk. Hadi. Böyle şeylerle sen niye uğraşıyorsun oğlum ya? Ha?
Seyirciler hazır mıyız?